Akif Beki, yirmi üç Mart iki bin yirmi iki Karar. yirmi sekiz Şubatçılara benzememek için. Adana'da polisin Furkan Vakfı gösterisine müdahalesi tepki çekmişti. Özellikle başörtülü bir polisin başörtülü bir kadına hınçla cop kaldırdığı fotoğraf karesi sembolleşti. Başörtülülerin doksanlardaki yirmi sekiz Şubat dönemindeki mağduriyetiyle kıyaslamalara yol açtı. İçişleri Bakanı Soylu bu benzetmeye alınmış, içerlemiş görünüyor. Benzetmenin Soylu'yu rahatsız etmesi iyiye işaret. Rahatsız etmese daha kötüydü. Fakat ortaya çıkan manzara sadece yirmi sekiz Şubat gaddarlıklarına benzetildiği için bakanı rahatsız ediyorsa yeterince hayra alamet değil. AK Parti camiasında uyandırdığı rahatsızlığın bile tam anlaşılmadığını gösterir. Mağdurun gaddara dönüşmesini çağrıştırdığı, eskinin kötü hatıralarını hatırlattığı için iktidar camiasını da ayağa kaldırdı. Ve hayır, başörtüsüz polis başörtülü kadını coplasa da sonuç değişmezdi. Copu atanla yiyenin başörtülü olup olmamasından bağımsız bir şey yirmi sekiz Şubat benzetmesi. Sorunu o fotoğrafa indirgemek tartışmayı yanlış yere çıkarır. Meselenin özünü ıskalama riski doğurur. Yine de şurası bir gerçek. Mağdurun gaddara dönüştüğü eleştirileri o fotoğrafta somut bir karşılık buldu. Daha çarpıcı sembolize edilemezdi. Soylu, polisin sınırı aştığını, orantısız güç kullandığını, kontrolü kaybettiğini kabul ediyor. Soruşturma da açtırdı. Ama suçun büyüğünü göstericilerde buluyor. Alparslan Kuytul, kökü dışarıda bir adamdır. Karşımızda hakikaten bir şaklaban var. Başka yerlerden talimat alan bir adam var diyor. Sanki Kuytul'un yanlış olması, polisin göstericileri meydan dayağından geçirmesini doğru yaparmış gibi. Bakan, sosyal medyada polisi eleştirenleri ise bot hesap, muhalif grup ve FETÖ'cü olarak tanımlıyor. Sanki eleştirenlerin kimliği ve niyeti polisi haklı, eleştirileri haksız çıkarırmış gibi. yirmi sekiz Şubatçıların da başvurduğu tipik bir yöntem bu. Karşıtlarını karalayarak kendilerini akladıklarını zannederlerdi. İrticanın kökü dışarıdaydı. Gericilik, devleti ele geçirmeye, karşı devrim yapmaya çalışıyordu. Arkalarında terör örgütleri, devlet ve millet düşmanları vardı. Başörtüsü yasağı bu yaftalamalarla güya haklılaştırılmıyor muydu? yirmi sekiz Şubatçıların baskı, dayatma ve antidemokratik müdahaleleri meşrulaştırma gerekçeleri ne çabuk unutuldu. Bakan Soylu'nun yirmi sekiz Şubatçılara benzetilmekten rahatsızlık duyması sevindirici. Şu sözleri duyarlılığını yansıtıyor. Sosyal medyada bu son olayı yirmi sekiz Şubat'a benzetenler var. Beni bağışlayın, bu doğru bir yaklaşım değil. yirmi sekiz Şubat'taki yaklaşımın asaletine, insanların hakkını savunmasına halel getirir bu. Bu yaklaşıma izin vermeyiz. Fakat söyleminde yirmi sekiz Şubatçılardan kalma argümanlara rastlanması bir o kadar talihsiz ve ironik değil mi? Benzetilmemek için benzememek, yirmi sekiz Şubatçılarla en ufak bir benzerliğe ve kıyaslamaya sebebiyet vermemek gerekmez mi?
Bakan Nebati'nin gurur tablosu. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı kendinden bahsettirmeyi sevdi. Durdurulamıyor. Dün sonraki cümlesi öncekini düzeltiyor. yirmi yıldır çözemedikleri hiçbir sorun yoksa enflasyon ne? Enflasyonu hala çözeceklerse çözemedikleri hiçbir sorun nasıl yok dememe kalmadı. Akşamı bulmadan iki laf daha patlattı. Biri, bayrak yere inmeyecek, ezan susmayacak, bırakın onlar başlarını duvara vursunlar. Diğeri ise Türk lirası en düşük durumda, daha ineceği bir yer yok, vatandaş rahat olsun. İkisi de birbirinden dayanılmaz. Kendini konuşturmayı yine başardı. T L düşeceği en dibe düştüyse milletimiz T L ile iş yapmanın güzelliğini yaşamaya nasıl başladı? Halkımız güçlü T L'nin tadını nasıl aldı? Kendisi bunu nasıl söyleyebiliyor? Faiz çeteleriyle, küresel tefecilerle mücadele adına Merkez Bankası faizinin on dörde düşürülmesi T L'yi dibe çekti. Ama lan nasıl olduysa dolar ve faizciler kazandı. Bakanın alnımızın akı ve fahiş faizle dolar borçlanmaya gittiği lonca bankerleri rüyalarında göremeyeceği oranları gördü. T L'ye bankalar faiz veriyordu. Artık hazine faizin üstünü dolara tamamlıyor. Hazine T L cinsinden de Merkez Bankası faizinin çok ama çok üstünde borçlanıyor. Yani kaybeden milli paramız T L ile enflasyonun ezdiği halk oldu. Bakan Nebati, bu gurur hepimizin, Türkiye'nin, AK Parti'nin diyor. Bu durumda ezanı susturup bayrağı indiremediği için kafasını kim duvarlara vuruyordur? Akif Beki.